Arabamızın e, arka bagajında neler var onlara bakıyoruz. Buradan e, basıyoruz ve üstteki kapağı kaldırıyoruz. Yedek lastik, bir adı da stepne. Kriko aracımızı e, kaldırmak için lastiği sökerken, e, bijon anahtarı lastikleri sökmek için, çeki demiri de bir şeyi çekmek için arabamıza e, çekme halatıyla bağlıyoruz. E, daha sonra arkada e, yangın söndürme tüpü var. Şoföre en yakın olan yerde durur. Yardım kitimiz, takozumuz, çekme halatımız ve reflektörümüz, üçgen reflektörümüz. Reflektörler e, kaza ya da arıza anında şehir içi otuz öne otuz arkaya, şehirler arası otuz öne yüz elli arkaya, yüz elli metre arkaya konularak kullanılır.